Salam, bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağım. Yine seçmişəm. Yəni 4 entry, tecrübe bilmirəm entry yoxsa entry deyil. Amma entry deyil deyəsən, mən elə xatırlayıram. Onda 4 entry oluruq. Biraz kameranın yarısı görsənmir, amma çoxu görsənir də, yəni çalışdığım qədərini göstərməyə çalışıram. Nəysə, maç başlayanda başlayacağım. Başladı. Ay. Bir duvar atır, birini atır. Qurur ya, nə tez qurur bu? Oha, çox tez qurdu. Görə bilmirəm. Hardasınız? Neynəm mən, neynəm? Ayda neylədim mən? <laughs> Kaybettik deminki maçı. Ben şimdi 3 maç falan ekonomimi hiç kullanmıyorum. Çünkü yani şey olsun diye. Yani bundan sonra 5 tur falan şey alayım diye. Ondan yani birkaç tur böyle yani klasikle oynayacağım.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Hayır ya, silahımı aldı. Aa, tamam, burada silah var. Vandal alacaktım, aldı onu. Nasıl? Yani yerden Vandal kim var? Ama ya. <laughs> Şey almayacağım. Yerden bulduğum Vandal'a devam edeceğim. Başladı. Başlatmayı unutmuşum. Ben kaldım. Ne yapıyorsun ya? Açalım hemencik. Ne onun üstüme kapattım. <laughs> Neyse. Çok korkuyorum şu an. Ölürüm diyeyim. Ya nereden vurdu o beni? Evet. Şimdi başladık. Ben yine <laughs> ekonomisiz bir şekilde devam ediyorum. Yani bir şey alırsam çünkü ekonomim çok düşecek. Aldı ISO ciddi. Ama onu bıçaklamak istiyorum. Hayır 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 hayır, olamaz bu. Benim silahım yok ki.
Spike B'de düştü.
Artık var.
Ya pusma ya. Ya bu Phoenix'e gıcık oldum. Herkes alıyor. Yani umarım kaybetmeyiz. Burası ondan gösteriyorum şu an. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Zaman oynuyor.
Son 10 saniye.
Kurduçi, kurduçi, kurduçi.
Spike yerleştirildi.
Yani burasını göstereyim burası. Yani herkes alıyor, sinirim bozuldu. O da değil bence.
Ben kaçar.
Ne yapıyorsun ya? Neyse bundan kazandık mı kazanmadık mı söylerim. Çok uzun oluyor. Kazanamadık kanka. <laughs> Hayır ya. Artık bir şey oluyor mu yani? Yani aa. <laughs> Sinirim bozuldu. Deminden silahsız oynuyorum. Neyse yerden silah buluyordum ama. Ama ben de bir tane orada sandviç var. Açım ya açım. Ya bakın Reyna almışım. Bir kill almışım ya. <laughs>
Gözlerini kapat.
Öleceğim sandım.
Ne görecekler ki?
Vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki. Bekliyorum. Geliyorlar. Gelmiyorlarmış. <laughs> Geliyorlarmış.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Yani. Evet.
Gözlerini kapatalım. Bitti. Ultim hazır. Ne görecekler?
Ne yaptım ben az önce?
B'de düştü.
Evet. Ulti açmak istedim. Acaba açayım mı? Yani oynayabilir miyim? Açtım. Açtım artık. Ya! <laughs> Kör oldum ya. Elim kaşınıyor. Başlatmayı unutmuşum. Yerden buldum bu arada. Yani çok bir şey geçmedi aslında. Burası şey kuruyor. Biliyordum.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Hayır ya. Spectre almam lazım. Evet. Spectre almam lazım. Param az da gitmedi yani. Vandal alırsam. Neyse. Orada biri vardı.
Ne görecekler ki?
Ben oradan gitmek istemiyorum.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
İstiyorum. <laughs> Wow. Evet. Başlatalım. Üçü burada. Wow. Geçecektim. Tejo ne yapıyorsun ya?
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Az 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 az. Az ne yapıyorsun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yaptım ben az önce? <laughs> Evet. Başlattım. Ulti açayım mı ben? Açayım mı acaba ulti?
Oğlum şey.
Açtım ya.
Spike yerleştirildi. Bekle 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 gösterme.
Fena gelir mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Gelmezmiş, gelmezmiş ya. Neyse, evet başladık. Ya İsmail hep, ultisi hep boşa gidiyor. <laughs>
Gelmiş gelmiş. Spike A'da düştü.
Spike ada. Ha koş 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 Spike ada. Koş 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 koş. Ay koşamıyoruz.
Ne görecekler ki?
Gelsenize. Ya.
Onu ben de alayım en azından. Kuronami.
Spike yerleştirildi.
Gel gel gel.
Bir düşman kaldı.
Solda ne olsun?
Ayakta kalan son.
Spike'ı çöz ya, gelemez o. Spike.
<laughs> Başladı.
Ben kaçar.
Bir silahı var. İstemez.
Ben kaçar. Dolduruyorum.
Ya nasıl ya? Adam Frezi ile bela attı ya. Evet. Telefon dedi ya.
Jett'in yanına gitsenize ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye kaybettik ya? 11-3 ne ya? 11'den biz nasıl döndüreceğiz ki? Uf, neyse alayım bari bir şey. Ama Spectre alayım yani. <laughs> Başladık.
Spike A'da düştü. Spike bende. Adios. Ayakta kalan son oyuncu.
Yani umarım kazanırız. Yoksa yani rankımız düşecek. <laughs> 12-3 yani. Başlatıyorum.
Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Yani umarım kazanırız. Hayır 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 hayır, dur dur.
Spike B'de düştü.
Gözlerini
Olamaz ya bu. Gerçekten olamaz ya. Durdurmuyorum şey. Bakalım ne yapacaklar.
B'de düşman var.
Öldü. Bu da öldü yani.
Savunucular
Böyle bir şey yok ya. <laughs> Bakalım kaç yani kaybedeceğim. Sinirim bozuldu. Sunset aslında benim sevdiğim bir harita bu arada yani. Siz seviyor musunuz bilmiyorum ama yani 10 kill almışım bence, yani takıma karşı çok iyi. 16 kaybetmişim. Demir 3'ten 0'a düştüm yani. Anlayacağınız. Yani manzara bu yeni gelen şey var ya, çok güzel ya. Ben bayıldım ona. Ama almadım. Benim hiçbir skinim yok yani. Battle Pass'tan başka. Onun şeyini almaya çalışıyorum. Onun tezgahını görüntü olayı. Ne alıyor? 4500 bana yetmiyor. Tamam. Şimdi şey yani bir tane daha oynayalım mı acaba? Neyse. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.